Hepinize merhaba dostlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer İPTV dağıtımımızı kaçırdıysanız üzülmeyin çünkü her hafta yapmayı planlıyoruz. Şimdi size nasıl alabileceğinizi göstereceğim ücretsiz bir şekilde bizim İPTV'mizi. Hadi izleyelim. İyi seyirler. İlk başta açıklamada verdiğim linke tıklıyoruz arkadaşlar. Dostlar, şimdi sizi buraya yönlendirecek. Buradan bakın devam et tuşu var. Devam et tuşuna tıklayacaksınız. Anında geri tuşunuza tıklayacaksınız ki reklam kapansın. Ve bekleyeceksiniz. O sizi yönlendirecek. Bekleyin. Benim internette de bir problem var. Ondan dolayı bu kadar gecikti. Bir dakika. Açıldı. Gördüğünüz gibi oradaki kodu sansürledim. Siz gelince oradaki kodu tabii ki de göreceksiniz. Onu bana Instagram adresimizden yazacaksınız. DM atarak. Biz de size İPTV'mizi vereceğiz. Ücretsiz bir şekilde. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız yetişebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ilk belli bir kişi sayısına veriyoruz. Bildirimleri açarsanız video attığım zaman size bildirim gelir ve siz de hemen yetişirsiniz. Unutmayın, eğer yetişemediyseniz eğer de üzülmeyin. Çünkü her hafta yapmayı planlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. İyi günler.